İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Kurtoğlu, altın, arsa, tarım, ev ve araba konusunda vatandaşları uyardı. Kurtoğlu özellikle elinde fiziki altın olanların satmaması gerektiğini söyledi. İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi Ramazan Kurtoğlu, vatandaşların özellikle ellerindeki fiziki altınları satmaması gerektiğini aktardı. Ramazan Kurtoğlu, sosyal medya hesabından vatandaşları uyarmayı sürdürüyor. Ünlü ekonomist son paylaşımında şunları söyledi. Mecbur olmadıkça fiziki altınlarınızı, tarlanızı, ata tohumlarınızı ve hayvanlarınızı satmayın. Şehirde ailenin oturduğu ev dışında eviniz ve arsanız varsa ve alıcı bulursanız hemen satın. Acil değilse Eylül'den önce otomobil almayın. Balkonda tarım ve yağmur suyu için düzen kurun. İslam Memiş ve Candaş Atalay, özellikle Fed'in faiz kararına odaklanarak altın fiyatlarının önümüzdeki dönemdeki seyrini değerlendirdi. İslam Memiş, ons altınının 2 haftadır baskılandığını belirterek, Fed faiz kararı öncesi 2000-2040 dolar aralığında bir baskılanma beklediğini açıkladı. Fed kararı sonrasında ise 2000-2070 dolar aralığını takip edeceğini belirten Memiş, 1980 dolar seviyesine kadar geri sarkma riskine dikkat çekti. Ancak şu anda 2000 dolar seviyesinin güçlü bir destek olduğunu vurguladı. Candaş Atalay ise Amerika Birleşik Devletleri piyasalarındaki belirsizliğe dikkat çekerek altın beklentisini rakam vererek paylaştı. Atalay, 1980 dolar seviyesine kadar geri çekilme ihtimalini değerlendirirken, altının güçlü bir destek seviyesi olan 2000 dolar altına sarkmak istemediğini belirtti. Altın piyasasındaki bu uzman yorumları, yatırımcıları tedirgin ediyor. Özellikle Fed faiz kararı sonrasındaki gelişmeler, altın fiyatlarının kısa vadeli seyrini belirleyebilir. Yatırımcılar, uzmanların belirttiği destek ve direnç seviyelerini dikkate alarak stratejilerini güncellemeye devam ediyor. Altın alım satımında belli destek noktalarını bilmeniz önemli. Hangi seviyede nasıl ve ne şekilde kar zarar yaşayabileceğinizi kestirebilirsiniz. Gram altın bugün saat 13.30 itibarıyla 1988 lira seviyesinden, çeyrek altın ise 3255 lira seviyesinde kendine yer arıyor. Altın piyasasında yatay seyir devam ediyor. Dün genel olarak dolar endeksi güçlü kalmaya devam ederken gün sonuna doğru endekste geri çekilme ve Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinin %4,05 seviyesine geri çekildiğini gördük. Jeopolitik risk üzerinden yeni gelişmelerin yaşanmaması Orta Doğu'da kısmi rahatlama getirdi piyasaya. Diğer taraftan Fed Ocak toplantısında faiz indirimi yapmayacağı beklentisi ile ons altında yükselişlerin devamını görebiliriz. Ahlatçı yatırıma göre teknik olarak ilk destek noktası 2020 dolar takip edilirken bu seviye altında 2010 ve 2000 dolar diğer destek bölgeleri olarak karşımıza çıkıyor.
Yükselişlerde ise 2020 dolar seviyesi üzerinde kalıcılık gerçekleşmesi durumunda 2035 dolar ile 2045 dolar seviyeleri direnç bölgeleri olarak takipte olacak. Gram altın yurt içinde TCMB zorunlu karşılıklarda Türk lirası lehine yaptığı oransal değişiklikler sonrası kurda yaşanan yatay fiyatlamanın devam etmesi sonrası 1980 Türk lirası üzerinde kalıcılığına devam ediyor. Diğer taraftan ons altında yükseliş denemeleri Amerika Birleşik Devletleri tahvil faizlerinde dün yaşanan geri çekilme ile devam ediyor. Serbest piyasa uzmanları ise alım bandının çeyrek için 3020, gram için 1975 bandının değerlendirilebileceğini hatırlattılar. Teknik olarak ilk direnç seviyesi 1985 Türk Lirası takip edilirken, bu seviye üzerinde 1995 Türk Lirası ve 2000 Türk Lirası seviyesi direnç bölgeleri olarak takip edilebilir. Geri çekilmelerde ise 1980 Türk Lirası noktası ilk destek olarak takip edilebilir. Bu fiyatlama altında 1970 Türk Lirası ve 1960 Türk Lirası seviyeleri diğer destek bölgeleri olarak izleniyor olacak. Altın fiyatlarındaki son gelişmeler takip edilirken İslam Memiş, yatırımcılara altın değerinde bilgiler verirken ons altının günlük seyrine değinen Memiş, düşüş hakkında uyarılarda bulunurken bu haftanın kritik olduğuna değindi. Döviz kurlarında, altın ve gümüş fiyatlarında, kripto para piyasasında neler oluyor, neler olabilir? Yatırımcısı bu hafta için nasıl karar vermeli? Sorularına yanıt aranırken Borsa İstanbul üzerinde 8069'a kadar yükseliş yaşandı. Memiş, geçtiğimiz hafta videolarımızda borsadan korkmayın, yılın ilk çeyreğinde 9000 puana kadar endeks tarafında yükseliş yaşandı. Dolar yükselecek mi? Dolar Türk lirası üzerinde yükselişler yaşanırken 30.25 kuruş ile son nokta konulurken Memiş, Ocak ayında 30 Türk lirası üzerine gelinirken yükselişlerine yıl içerisinde 45 Türk lirası kadar devam ederken Ocak ayında 30.40 direnç seviyesiyle olarak devamlılık gösterir. En az getiri dolar tarafından gündeme gelirken pozisyon alınmamasıyla sık sık ifade edildi. Elinde doları olanlar için dolardan çıkmalarını düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirildiği açıklandı. İslam Memiş, dolar karşısındaki varlıklarda baskılamaya değinirken son kez 24 baz puan artışıyla olasılık verildi. Uzman isim açıklamalarında beklentisinin Mart ayına öteleneceğini açıklarken piyasanın oyalanması lazım ifadeleri kullanıldı. Parite katkısıyla euro, dolara kıyasla daha fazla getiri sağlar o şeklinde konuştu. Fed'in faiz kararı üzerinde 2000 dolar destek, yukarıda 2070 dolar direnç seviyesi yer alır. Baskılamanın 15 gün süreyle devam etmesiyle piyasalar önünü daha iyi gördüğünde bu sefer ons altında daha iyi kırılımlar göreceğiz. 2150 dolar, 2350 dolar yıl içinde öngörüm devam ediyor ons altında zirve için. 2020 dolar, 2000 bana ucuz olarak kaldığını belirtti. Altın gram fiyatında yükseliş belirli civarlarda seyremete devam ediyor.
İki haftadır baskıya maruz kalan ons altın fiyatı bu hafta paylaşılacak olan Fed faiz kararı ile yeni yönünü belirleyecek. Yatırımcılar altın piyasasındaki son gelişmeleri merakla araştırırken altın piyasası uzmanından dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Bu hafta Fed faiz kararı duyuracak. Amerika Birleşik Devletleri'nde 4 çeyrekte büyüme rakamları ise tahmin edilenlerin üzerinde geldi. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatları hakkında önemli açıklamalar yaptı. İslam Memiş'in açıklamaları ise şu şekilde. Ons altın tarafında bu hafta bir baskılanma olacak. Bu baskılanma bu hafta açıklanacak olan Fed faiz kararına kadar devam edeceğini düşünüyorum. Takip ettiğimiz bant aralığı kısa vade için 2000-2040 dolar aralığı. Fed faiz kararı sonrası ise 2000-2070 dolar aralığını takip etmeyi sürdüreceğim. Ama Fed kararı sonrası ki büyük ihtimalle şahin tonda bir açıklama yapılacaktır. 1980 dolar seviyesine kadar geri sarkma riski var. Bunu bir kenarda tutmak gerekir ama şu anda 2000 dolar seviyesi güçlü bir destek seviyesi. 2000 dolar altına sarkmak istemeyen bir ons altın var karşımızda. Fed'e kadar yatay seyrini koruyan bir ons altın bekliyorum. Fakat Fed sonrası bir ihtimal 1980 denemesi yapan ons altın bekliyorum. Özellikle ons altın tarafında son iki haftadır baskılanmayı ve bu hafta yaşanacak baskılanma yatırımcı için bir alım fırsatı, bu baskılanmalar kalıcı olmayacak. Gram altın Türk lirası fiyatı 2040-2070 lira aralığını takip ediyorum. Geçen hafta 2070 Türk lirası direncini test edip buradan tekrar geriledi. Fed faiz kararına kadar bu aralığı takip etmeye devam edeceğim, o şeklinde yorumladı. Fed'in faiz indirim sürecine adım adım yaklaşırken Reuters'ın gerçekleştirdiği bir anket, 2024 yılında altın fiyatlarının yeni rekorlarını kırabileceğine dikkat çekti. AEA. Reuters'ın yaptığı bir ankete göre analistler, ekonomi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin faiz indirimlerine ilişkin belirsizliğin rekor fiyatlara yol açacağını öngörerek 2024 altın piyasası tahminlerini yükseltti. Altın fiyatları Aralık ayında 2135,40 dolar ons ile rekor kırdı ve bu yıl şimdiye kadar 2000 dolar ons psikolojik seviyesinin üzerinde tutundu. 38 analist ve trader'ın katıldığı ankete göre, altın için medyan tahmin bu yıl için 2053,50 dolar ons, ilk çeyrek için 2025 dolar ons ve ikinci çeyrek için 2050 dolar ons. 3 ay önce, benzer bir Reuters anketi, fiyatların 2024 yılında ortalama 1986,50 dolar olacağını öngörüyordu. Kaynak, altın fiyatları Fed'in faiz indirimi yaklaşırken yeni rekor seviyeleri görebilir.